Büyük Plan kanalından selamlar. İran ve Rusya arasındaki stratejik ortaklığı içeren anlaşma Ekim itibariyle yürürlüğe girdi. İran Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, İran ile Rusya arasında 17 Ocak'ta iki ülke Cumhurbaşkanları tarafından Moskova'da imzalanan kapsamlı stratejik ortaklık anlaşmasının dün yürürlüğe girdiği bildirildi. Açıklamada, İran-Rusya kapsamlı stratejik ortaklık anlaşması, iki ülke ilişkilerinin tarihinde bir dönüm noktasıdır ve tarafların istediği çeşitli alanlarda iki ülke arasındaki dostane ilişkilerin seviyesini artırmayı vaat etmektedir ifadeleri kullanıldı. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada ise, bu gelişmenin Rusya ile İran arasındaki devletler arası ilişkilerinde önemli bir dönüm noktası olduğu kaydedildi. Açıklamada, anlaşmanın çok kutuplu dünya koşullarında uluslararası alanda daha sıkı bir etkileşim öngördüğü de aktarıldı. Savunma, finans, terörle mücadele ve nükleer işbirliği konularını kapsayan anlaşma 47 maddeden oluşuyor ve 20 yıllık bir ortaklığı öngörüyor. Her 5 yılda bir otomatik olarak uzatılacak olan anlaşma, Rusya ve İran'ın jeopolitik yaptırımlara karşı ilişkilerini derinleştirmeyi ve ortak hareket etmeyi hedefliyor. Anlaşmaya göre, güvenlik ve savunma konularında her iki devlet ortak askeri tatbikatlarda yakın işbirliği yapacak ve taraflardan biri, diğerine saldırabilecek herhangi bir aktöre destek vermeyecek. İki devlet karşılıklı olarak, topraklarını ayrılıkçı hareketlere destek için kullanmamayı, uluslararası arenada birbirlerine yönelik kısıtlamalara katılmamayı ve tek taraflı zorlayıcı tedbirlerden kaçınmayı taahhüt etti. Anlaşma, ticari ekonomik işbirliklerini de kapsıyor. Rusya'dan İran'a Azerbaycan üzerinden doğal gaz boru hattı geçirilmesi planlanıyor. Bu konuda müzakerelerin devam ettiği belirtildi. Ayrıca dezenformasyon ve olumsuz propagandaya karşı medya işbirliği de anlaşma kapsamında yer alıyor.